Ortak Akıl Web TV'de Ali Selman Demirbağ'la komplo teorilerini konuşmaya devam ediyoruz. 3.
Evet.
bölümdeyiz. Bölüm bölüm gitsek de o kadar girift kavramlar ki bunlar. Bir konudan bahsederken diğerine geçmemek mümkün değil.
Mümkün değil.
Ama biz konu ahengini korumaya çalışarak bunu bir seriye bağlayıp öyle aktarmış olacağız ki artık millet ulu orta var ya her şeye komplo demesin.
Komplo demesin. Ya da her şeyde komplo diyebilirler artık.
Ya da her şey artık komplodur. Teknolojinin, modernitenin gelişmesiyle bilim artık vazgeçilmezimiz. Yani bilim kurullarının haşa vahyettikleri her şey ayet hadis hükmünde.
Kesinlikle tartışılması mümkün değil.
Tartışılması da bile mümkün değil. Yani hatta bilim insanları bile birbirleriyle artık haşa tanrılar savaşına döndü biraz da.
Evet.
Belki kavramsal karşılığı haddi aşıyor ama adeta o eski Yunan mitolojisinde karşılığına dönüştü.
Kesinlikle.
Özellikle bu pandemi dediğimiz şey, bilim kurulu dediğimiz şey, şimdi komplo dediğimiz kavramı hele bir de sosyal medya ile birlikte halk kitlelerinin en ufak zerresine kadar yerleştirdi.
Evet.
İşte Bill Gates en tartışılan isimlerden bir tanesi. Dünya Sağlık Örgütü en tartışılan kurumlardan bir tanesi haline geldi.
Aynen.
Dolayısıyla buradan bir yola çıkalım. Rasyonelitenin karşılığı olan bilim ne hale geldi? Komplo ile birlikte sağlık meseleleri önümüzdeki süreçte bizi nereye götürecek?
Evet.
Buraya bir ışık tutalım.
Evet. Onun öncesinde ben bizim en meşhur komplo teorilerinden bahsetmek istiyorum. Yani dünya çapında işte 11 Eylül meseleleri, İkiz Kulelerin yıkılması çok büyük bir komplo teorisi silsilesine yol açtı. İşte Amerika'nın uzaya, Ay'a inişi var mıdır yok mudur Apollo 11 meseleleri, o çok büyük bir komplo teorileri silsilesi oluşturuyor. İşte 51. bölge UFO'lar. Sonra AIDS, Ebola, şimdi korona gibi virüsler laboratuvarda mı üretildi? Onun dışında Bermuda Şeytan Üçgeni. İşte Hazreti İsa evli miydi değil miydi? Onu da Dan Brown sağ olsun bizim hayatımıza soktu. Sadece Vatikan tartışıyordu onu ama. Onun dışında bizim ülkemizde Turgut Özal öldürüldü mü? Eşref Bitlis'e suikast mı gerçekleşti?
Mustafa Kemal abi.
Ya Mustafa Kemal, aynen Mustafa
Bingazi'de Mustafa Kemal değiştirildi mi?
değiştirildi mi? Atatürk'ün gizli bir vasiyeti var mı? Atatürk'ün mason şey mi öldürdü? Doktor mu öldürdü? İşte Fatih'i Yakup Paşa mı zehirledi? Gibi gibi bizim ülkemizde de böyle Piri Reis'in haritası mesela. Böyle komplo teorileri çok vardı. Ama bu 2020 ile beraber, bu salgınla, virüslerle beraber şimdi bunlar daha da çeşitlendi, gelişti ve bir günlük hayata girmiş oldu.
Yani millet geldi balataları yakmasın.
Aynen. Evet, aynen yakmasın. Her şey komploya giriyor. Zaten bilimsel olarak baktığımızda en başta kuantum teorisi diye bir teori var mesela. Bu komplo teorilerinin en büyüğü. Niye diyeceksiniz? İspatlanması mümkün olmayan bir şey ama kabul edilen bir şey.
Şöyle bir şey diyor. Siz bakmadığınız zaman aslında bir cisim yok. Madde yok diyor. Her şey böyle dalga halinde dolaşıyor diyor. Baktığınız anda her şey cisim oluyor. Yani masa masa oluyor. Ali Selman Ali Selman oluyor. Kitap kitap oluyor. Fehmi Demirbağ Fehmi Demirbağ oluyor.
Ama körler için nasıl olacak?
İşte bilinçli bir gözlemci gelecekmiş yani şimdi.
Bakmak dediğimiz ne?
Hani ben buna inanmıyor gibi değilim. Ve bununla ilgili de bir sürü aynen hepsi
İşte nihilizm, determinizm, tarih boyunca vahdeti vücut falan bu. Tarih boyunca tartışılan bir şeydi.
tabii işte bunun ifadelendirilmeye başladı ve bununla ilgili insanlar kuantumla işte üst mertebelere, üst seviyelere çıkmak, 5.
Şimdi ifadelendirildi.
6. ruhun tekamülünü gerçekleştirmek için uğraşıyor. Aynı şekilde evrim teorisi Darwin'in ama yani Lamarck'ın evrim teorisine bir şey demem ama Darwin'inkine derim yani. O bir şey Big Bang, daha önce sizin söylediğiniz bunlar hep birer komplo teorisi.
Reenkarnasyon.
Aynen reenkarnasyon. Nasıl inanacaksın yani buna?
Yani Müslüman coğrafyada buna inanıyor insanlar.
Evet. İşte bir de şöyle bir şey var. Nasıl inanacaksın? O güne kadar öyle bir şey çıkmamış. Biri çıkıp diyor ki ya biz aslında maymundan geldik. Yani maymunduk. Sonra işte biraz ayağa kalkmaya başladık. Sonra mağaraya girdik diyor. Sonra toplamaya başladık, yemeye başladık. Sonra bir yerden buğdayı bulduk falan. Böyle acayip bir durum yani. Nasıl inanacaksın? Şimdi herkes inanıyor mesela. Yani okullarda ders olarak öğretiliyor.
Okullarda şu anda mesela aleyhte bir şey söyleyemezsin.
Evet. Yani tabii.
Darwin'in aleyhine bir eğitim sistemine, müfredata bir şey koyamazsın.
Tabii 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 koyamazsın.
Bırak onu, daha düne kadar sapkınlık da eşcinsellik.
Evet.
Yani psikologlar, psikiyatrlar falan resmen sapkınlık diye ifade ediyorlardı.
Aynen. Bunu bir hastalık olarak derslerde okutuluyordu.
Şimdi tabii çıkartıldı.
Kitaplardan çıkarıldı.
Şimdi eşcinselliğin aleyhine bir şey söylemeye kalkışsan sen diyor nefret suçu işliyorsun diyor.
Gitti. Bunun gibi.
Şimdi hangi bilim?
Evet, hangi bilim yani. Ve bununla ilgili bir sürü şey var. Mesela Einstein dediğimiz bir adam var. Duruyor diyor ki ya arkadaş aslında diyor zaman diyor göreceli bir durum. İzafi diyor işte. Bana göre farklı, sana göre farklı, kaplumbağaya göre farklı falan diyor. Nasıl yani? Hani kim inansın sana? Öyle durumlar işte. Newton çıktı başka bir şey söyledi ki klasik fizikle modern fizik.
Ama Newton deme bana hırsız.
<laughs> Ya
Hırsız Newton. Niye? İşte Ebu Bekir Razi'den bahsetmiyor. İşte bilimi de anlatan nihayetinde bilim insanları, ya Batı hegemonen, daha doğrusu bu hegemonların dar savaşları.
evet. Evet. Evet, iktidar savaşları.
Yani
Bunda da bilim son 100 yılın hatta son 200 yılın en büyük aracı. Yani bilimsel gelişmeye kim sahipse hüküm onun, söz onun oluyor.
ya dün işte Rönesans, reform bilmem ne, pardon bu bilim insanları dediğiniz, bakın Fransız Bacon'una bilmem nesine, ya ceplerinde hastalığa karşı şifa niyetine mumya kırıntıları taşıyan adamlar.
Evet. Aynen. Ya Birinci Dünya Savaşı 1919'da yani 18'de Fransız askerler savaşta yaralandığında ya da hastalandığında Fransız doktorlar kanlarını akıtarak iyileştirmeyi düşünüyorlardı. Şimdi bilimin yaptığı şu, bilim şu ana kadar gelebildiğimiz yerde anlayabildiğimiz kadar olan şeyin gerçekliğini anlatıyor. Bunun daha devamı var.
Ama bu bile göreceli ya.
Evet, bu bile göreceli tabii ki.
Dün doktorlar 1940'lara kadar hayır sigarayı reçeteye ilaç diye öksürük hastalıklarına, eroin tabii.
Kahve yasak derdi mesela. Evet, ilaç diye. Eroini, aynen. Eroin fabrikaları vardı. Türkiye'de de vardı zaten.
Tabii.
Ve ilaç diye başladı bu işler.
Kahve yasaktı kalp hastalarına. Şimdi kahve birden serbest oldu.
Yumurta yasaktı.
Yumurta yasaktı.
Geçen işte kim o meşhur proflarımızdan, bilim kurulu üyelerinden bir tanesi kolesterol muhabbetine işte kusura bakmayın dedi, daha sonra da yumurta yedirmedik falan.
Yani evet.
Şimdi efendim aşı olmayanlar vatandaşlıktan çıkartılsına kadar getirdi.
Çıkın. Oraya kadar geliyor. Tabii bir de bu aşı meselesiyle alakalı şey de var. Aşıyla çipleneceğiz. Oradan 5G ile bizi kontrol edecekler. Yani komplolar artarak devam ediyor. Nikola Tesla'yı mesela bu konuda unutamayız. Bilimsel komplolarda. Adam duruyor diyor ki ben dünyanın her yerine diyor kablosuz elektrik veririm bedava diyor. Nasıl yani? <laughs> Hani kablolarla dolu bir dünya, daha alternatif akım yeni bulunmuş. Hani doğru akımla yapılıyor bütün işlemler. Bütün dünyaya elektrik vereceğim diyor. Ben deprem yaparım diyor adam. Ve yapıyor da yani.
İşte işin içine bu sefer de Edison giriyor abi.
Yani Edison giriyor ondan sonra.
O da çünkü marka patent dediğimiz hikayeler.
Aynen. Aynen.
Yani biraz mühür kimdeyse Süleyman onun ispatı haline geldi bilim.
O. Maalesef öyle ki Einstein de birçok bilimsel gelişmeyi engellediği ya da kendine onları kaydettiği gibi komplo teorileri de var. Yani bilimin içinde de bir komplo düzenleri.
O zaman yeni bir komplo konusu.
Yani
Bilim dünyası, daha doğrusu şarlatanlık mı değil mi?
değil mi?
Hani normal okuma üfleme o bizim şeyimizde olan, literatürümüzde olan şey.
Yani
Sen şimdi hastanelere gittiğinde üfleniyorsun abi. Niye? İşte reçeteler, ilaçlar. Ya sadece Türkiye kurban olayım. 70 milyar dolar para ödüyoruz sağlık sektörüne harcamada.
evet. Sağlık sektörünün harcamaları.
Ama o sentetik ilaçlardan şifa bulmuş bir Allah'ın kulu da yok.
O ilaçlarla alakalı ilaç firmaları bu da bir komplo teorisi diyebilirler ama hani artık gerçekleşiyor. Birçok ilaç yasaklandı. Bunların bağımlılık yaptığı, iyileştirmediği, Amerika'da birçok hastalara milyarlarca dolar tazminat ödendi, mahkemeler kuruldu. Yani bu konuda çok şeyler var artık. Yani gelişmeler var, öyle söyleyeyim. İlaç firmaları şunu fark etti. Ya bu ticari bir durum. İnsan hasta olmazsa, yani iyileşirse ben müşterimi kaybederim. Müşterimi niye kaybedeyim? O zaman evet, hastalığı biz habire öteleyelim.
İyileşmemesi lazım, ilelebet hasta olması lazım.
Yani devam etsin, standart bir yaşam kalitesi verelim buna ama devam etsin yani.
Şeker hastalığı.
İşte şeker hastalığı çıkardılar, tansiyon çıkardılar, kolesterol çıkardılar, çıkardılar da çıkardılar.
Ölene kadar.
Yani bunun yanına işte gıdalar da giriyor. Mesela raf ömrünü uzatıcı maddeler, emulgatör dediğimiz maddelerin konulduğu gıdalar, genetiğiyle oynanmış gıdalar. Bunlar da bunu hasta etsin vesaire gibi. Ya da hibrit tohumlar. İşte hibrit tohumlar 1'e 1000 alacaksın dediler. Ondan sonra o hibrit tohum böcekleri çekti. Böcekleri kovmak için ilaca sarıldık. İlaç yararlı böcekleri öldürdü bu sefer. Toprağı zehirledi. Bize de zehirli gıda gelmiş oldu. Genetik de bozuk. Zaten içinde zehir var. O ilaç şeyde meyve sebze de çünkü o zehiri emiyor. Biyolojik bir varlık çünkü bu. Emiyor, bünyesinde barındırıyor. Sen de yiyorsun. Sende de birikiyor.
Yani bunlar konu başlıkları.
Bunlar ne? Bizim konu başlıklarımız. Bunları geniş zaman içerisinde yayacağız.
Tabii bunların hepsini geniş bir şekilde anlatacağız. Bilimde mesela onun dışında mesela Naziler meselesi var. Hitler bu konuda Üstad-ı Azam makamındadır yani Hitler. Çünkü adamın öyle projeleri var ki.
Aramızda kalsın Yahudi kendisi.
Evet. Aynen. Yani anne tarafından Yahudidir ve mesela <laughs> yani aynen kesin.
Zaten anne tarafından Yahudi olmuyor.
Yani babasını bilmiyoruz işte.
Evet.
Babası da Yahudi olsaydı anadan babadan diyecektik. Babayı bilmiyoruz. Bir türlü onu denk getiremedik. Adam Birinci Dünya Savaşı'nda onbaşı. Abi 20 sene sonra adam Almanya'nın en büyük, tabii canım.
Bir başarı hikayesi mi, bir komplo hikayesi mi?
Ay işte yani nasıl oldun?
Kim getirdi onu oraya?
Kim getirdi seni ya? Onbaşıya, bizim askerde onbaşını al. 20 sene sonra bu ülkeye Cumhurbaşkanı yap. Yani çok bambaşka sistemler ki Hitler'in 3 nesil yaptığı çalışmalar, bilim adamlarına yaptırdığı çalışmalar 3 nesil UFO. Mesela bunları da daha sonra konuşacağız. Ondan sonra ölmeyecek asker, yaralansa da savaşmaya devam edecek. Tek derdi savaşmak, zombi askerler, ölmeyen askerler öyle diyeyim.
Zombi askerler.
Projeleri var. Onun dışında insan vücuduyla ilgili her türlü araştırmalar yapıyor. Yani tek tek canlı canlı insan ameliyat ettiriyor. Tek tek kasları incelettiriyor. Yani bununla ilgili bir sürü şeyler var ki bunları şey aldı. Amerika aldı daha sonra. Hiçbirini asmadı mesela o bilim adamlarının. Amerika'ya bunlar göç ettirildi, devşirildi.
Meşhur MK Ultra zihin kontrolüyle.
Aynen zihin kontrolcü, MK Ultra meselesi. Ondan sonra Oppenheimer'ın kimya üzerinde çalışmaları, atom bombası meseleleri. Bunlar hepsi birer komplo teorisi olarak
Yok. Hepsini şu anda bu programa sığdıramayız.
yok sığdırmayacağız.
Ne yapacağız? Ara vereceğiz. Bir sonraki program için
Ama son bir şey söyleyeyim. Bunlar daha sonradan bu Hitler ve Naziler meselesi daha sonradan ne projeleri olarak geldi? İşte MK Ultra Zihin Kontrol Projesi, Blue Beam Mavi Işın Projesi, Blue Brain Mavi Beyin Projesi, Star Wars Yıldız Savaşları Projesi, Echelon bütün herkesi dinleme projesi. Yani bu projeler ortaya çıktı. Bunun çalışmaları ve HAARP projesi. Yani en önemlisi.
1970'lerde Hitler İstanbul'daymış, biliyor musun? Bir arkadaşım anlattı.
Öyle, evet.
Canlısını gördüm. Öldürülmedi, ölmedi.
Öyle de, evet.
İstanbul'da gizli saklı yaşadı diyorlar.
Öyle de bir komplo var yani.
Komploların ardı arkası kesilmez.
Ardı arkası kesilmez.
Ne yapıyoruz? Bir sonraki programa kalıyoruz.